Merhabalar arkadaşlar, DreamTime T V kanalından herkese selamlar. Call of Duty Modern Warfare üç serisine devam ediyoruz. Başkanın kızını kurtarma göreviyle. Delta Force ekibindeyiz bu sefer.
Makarov Vorshevski'nin kızını Berlin'e kadar takip etmiş. Eğer onu bulursa nükleer kodları vermesi an meselesi.
Kızın tam konumunu biliyor muyuz?
Yer tespiti yapılıyor.
I S A cep telefonu nişancıları ondan bir arama yakaladı.
Seni bağlıyorum. üç, iki, bir.
Alena Vorshevski.
Siz kimsiniz?
Amerikan Özel Kuvvetleri, dilimizi biliyor musun?
Evet, koru korumalarım öldüler. Peşimden geliyorlar.
Sakin ol, sana doğru geliyoruz. Tam olarak neredesin?
Beşinci kattaki dairenin bir odasında.
Hangi tarafta?
Bilmiyorum, yolun karşısında bir bina var. Çatıdaki tabelada Ristorf yazıyor. Lütfen acele edin.
Tamam, telefonu kapat ve sakın kıpırdama. Yanına geliyoruz. Athena hala bizimle. Emniyeti açın ve ateş etmeyin.
Haydi bakalım.
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi.
Metal sıfır bir Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar nedir?
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
yirmi dakika önce. Daha kimse kalmadı zaten. iki kişi üç kişi bir şey. Kavrulan Dünya on üç Ekim saat on on sekiz. Almanya Berlin Delta Force ekibinden Westbrook.
Brandon team is going after the daughter. We're gonna watch their backs.
Roket, dikkat edin. Koş indi, koş indi.
İkiyi temizliyorum. İkiyi temizliyorum. Oğlum bire bakın, bire bakın.
Takip edin. Çatıya çıkmamız gerekiyor. Hadi.
Şerefsizler ya.
İlerlemeye devam edin.
Lan lan. Lan adam. Neyse öldü adam. Sandman arkandayım.
Hadi lan hadi. Çatıya çıkmamız gerekiyor.
Hop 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 on iki yönünde.
Hadi.
Yokuştan iniyorlar.
Gidelim, kımıldayın. İlerlemeye devam edin.
İlerlemeye devam etti abi iş. Destek vermiyorsunuz ki, ben önden gidiyorum keklik gibi.
Yukarı çıkıyorum.
Hadi lan hadi!
Yukarı bir çıkışım var. Fena. Fena fena. Oo.
Kımılda!
İlerliyorum.
Oğlum.
İlerlemeye devam edin.
Aslanım Sandman be. Yanımdakini aldı. Görmediydim onu. Yürü yürü yürü. Nasıl burası? Temiz. Yürü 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 yürü. Temiz değilmiş oğlum. Görmedim ki.
Temiz.
Yürü tamam temiz.
Anlaşıldı.
Merdivenlerden çıkın. Alanı çabucak güvence altına alın.
Direkt bam güm girdim. Sandman de gelmiş. Ulan Sandman var ya, senden iyi anlaşıyoruz da. Bazen manyaklık ediyorsun.
Granite zero one, we're in position.
Keskin nişancı tüfeğine geç.
Çatıda düşmanlar var.
Adam ağzımızın içindeymiş lan.
Good hit.
Bir, iki, iki.
Onlarla ilgilen.
Tamam.
Anlaşıldı, geliyoruz. Şu hedef tahliye bölgesinde. Füze fırlatıldı.
Koru, koruyalım.
Ateş altındayız.
Dört tane daha.
Green Team misafirleri var. Soldaki kapı girişinde. Keep them covered.
İkisi kaldı ve aldım. Tam alamadım.
Güvendesiniz Grant, ilerlemeye devam edin.
Tamam tamam.
T doksan yolda.
Oğlum karadı.
Overlord Grant takımının bulunduğu yerde Rus tankları saldırısı var. Atış izni gerekiyor.
Anlaşıldı sıfır bir. Havayolu temiz. A onlarımız savaş sortisine geçebilir.
Caddedeki tankı vur.
Bak şimdi. Güm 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 gider.
Doğrudan atış. İki tank daha geliyor. İndir onları.
Frost ne sikime bekliyorsun?
Tamamdır. Oğlum işaretledik ya.
Desteğiniz için teşekkürler Valkyrie. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Tamamdır.
Zırhlı indi Grain, ilerleyebilirsiniz.
Anlaşıldı. Yardım için teşekkürler. Size borçlandık.
Binayı gözlemleyin.
Neyse operasyondan sonra bir çay ısmarlarsınız, evdesiniz.
Şimdi gidiyoruz.
Grain, Athena'yı görebiliyor musunuz?
Affirmative. Shit, left side. Got two more. Get out, get out!
O ne lan?
Grain! Grain!
Pusuya düştüler.
Ölmüşler.
Bu da ne? Overlord, Grain takımı düştü. Tekrarlıyorum, Kartallar düştü. Athena'nın arkasındayız.
Olumlu Sandman. Güneyinizdeki Alman tank tümeniyle bağlantı kurun ve hedef binaya doğru ilerleyin, tamam.
Anlaşıldı. Sen ben tamam. Toplanın, sokağa almalıyız.
Ekibin bir yarısı daha gitti anasını satayım. Sen ne yapıyorsun burada?
Toplanın.
Yürü abi yürü.
Kayıplar var.
Malzemelerini ve künyelerini alın. Sonra sarılar gelince buradan çıkartın.
Ah be.
Anlaşıldı. Onyx'in takımı. Overlord, burası Metal sıfır iki. Üç kişilik tahliye istiyorum. Koordinatları yedi, Romeo sekiz, beş, bir.
Amerikan takımları, köprüde Rusların ateşi altındayız. Tankları indirmenize ihtiyacımız var.
İleride bir T doksan var.
Sandman arkandayım.
Frost, onunla ilgilen, biz seni koruyacağız. Bir tane daha roket atar al ve şu tankı indir.
İndi indi indi.
Gidelim dışarı.
Anam. Anam. Düştü lan. Yürü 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 yürü.
Yukarı.
Senin yukarına tüküreyim ya. Yürü yürü, temiz temiz yürü.
Hücum!
Burası güvenli, ilerlemedeyiz.
Bizden mi lan bunlar?
Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya dek yakın dur.
Oğlum. Oğlum itmeyin lan.
Yürü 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 yürü.
Siper alın!
Lan lavuğa bak, nereden sıkıyor?
Amerikalılar o...
Arkadalar sağ tarafta. Yukarı!
Ya yukarına başlayacağım şimdi. Yürü lan.
Önümüzdeler.
Saldırıları püskürtmemiz gerekiyor. Dikkatli olun.
Temas var, ilerideler.
Lan Sandman pa- kanka pardon. Arkandan gel bak, kurtardım seni.
Şu tankları takip et. Otele ulaşıncaya dek yakın dur. Neredeyse vardık. Gidelim hadi.
Baba benim yanımda kimse yok mu? Gözünü sevdim. Oltadan gidiyorum deli gibi. Öyle lan. Vay iki keklik.
Yukarı! Geri çekiliyorlar. Saldırıyı arttırın.
Baba nasıl geri çekiliyorlar? Oğlum.
Temas var, ilerideler.
Sandman yapacağın işe tüküreyim. Anam. İşte otel çöktü, otel. Öndeki tanklar gitti. Öndeki adamlar da gitti.
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi!
Elbet elbet.
Metal sıfır bir Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar nedir?
Yardım çağıracağız. Sen takıl oldu.
Tank tümeni düştü ve sayıca bizi bastırdılar. Bu görev alanını kaybettik.
Son söylediğin anlaşılmadı sıfır bir, tekrar söyle.
Amına kodunu bir üzerimize kodunu yıktılar.
Sandman, acilen çıkarma bölgesine çekilmeniz bildirildi.
İşte böyle konuşunca anlıyorsun.
Olumsuz Overlord, kız için ilerleyeceğiz. Üzerindeki yer belirleyici hala aktif.
O değil de roket atar kalmış elimde.
Hızlı olmanız gerekecek. Berlin düşüyor. İstihbarat ve gözetleme sistemi açık olacak. Tamam.
Buraya.
Çık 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 çık.
Tanklarımız daha fazla ilerlemesin diye bu binayı uçurmuşlar.
Dostum, bu tam bir saçmalık. Burası birkaç saniyede üzerimize yıkılır.
Kaç kişi? İki.
Sadece ilerleyin.
Oğlum düşecek zaten. Koş koş koş, düşüyor lan.
Sakin, sakin.
Raç nerede lan?
Burada bir giriş var.
Anladım. Otel burası.
Tamam abi. Ananı avradını dur. Buradan pek bir şey gözükmüyor. Nerede lan o? Ha yok şeymiş lan o. Birini aldım, birini aldım. Öbürü açıkta kalmış, onu da aldım. Yürü yürü yürü.
Overlord, hedef binadayız. Kızla ilgili yeni bir şey var mı?
Kızı çıkarmak için üçüncü kata götürüyorlar. Hiç zamanımız yok.
Kızı kaybediyoruz. Hadi hadi.
Bizi kaybedemeyiz. Ya mermiyi...
Çatıya!
Abi düştüysen öleceksin. Delirtmeyin lan beni. Pompalıyla gidemem lan.
Hadi gidelim.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Merdivenlerden yukarı. Çatıya git.
Anam.
Metal sıfır bir istihbarat ve gözetleme sistemi kızı kaçırdıklarını gösteriyor.
Ağzımın içinde patladı bildiğin. Lan dur.
Vazgeçip alternatif bir tahliye bölgesine yönelmenizi öneririm.
Hayır, başarabiliriz. Kız kapının ardında ilerleyin. Frost bu taraftan. Şu kapıyı aç hadi.
Dur oğlum yetişeyim. Oradan nasıl uzanayım? Hadi abi.
Çatıya. Frost kapıyı indir.
İndiriyorum. Anam. Onlar bizi indirdi. Onlar bizi indirdi.
Hadi gidelim.
Kalk kalk kalk. Kalksana oğlum.
We can't risk it.
Hadi lan hadi.
Overlord, negative precious cargo. We lost her.
Kargo gitti. Başarısız olduk.
Ya ilerleyiş ve e, konuşma
Price, kızı kaybettik. Anlaşılan helikopter onu Sibirya'daki bir elmas madenine götürdü.
Başkan fırlatma kodlarını vermeden ve Makarov Avrupa'yı bir cam gibi parçalamadan elimizde tek bir şans olacak.
şöyle bir, bir iki saniye, üç saniye falan ya ileride ya geride.
Botlarımız yere değer değmez aşağısı epey hareketli olacak.
Onu tam oturtabilselermiş çok güzel olurmuş aslında.
Neyse ki sen uyum sağlarsın ihtiyar.
Siz Yankiler biliyorum ki tüm övgüyü alacaksınız. O yüzden Yuri ve ben o rehineleri almadan etrafa göz kulak olacağız.
Tamam, atışlarınıza dikkat edin beyler. Kimse ölü bir rehine istemez.
Plan nedir patron?
Herkes düşman.
Yalan da değil.
Hadi bakalım. Aynen. Evet. Burada da bir bölüm sonu diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bu bölümde e, başkanın kızını kurtarmaya çalıştık ama maalesef kurtaramadık. Ya ölmedi de gerçi, uçağa bindirip kaçırdılar. Ama diğer bölümlerde bir şekilde e, kurtarmamız gerekiyor. Başkanı da kurtaracağız. Makarov'u da yakalayacağız. Daha çok işimiz var. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.